Merhabalar. Bilanço analizlerimiz kaldığımız yerden devam ediyor. İş menkul kıymetlerin bilançosuna hep birlikte bakacağız. Şimdi iş menkul kıymetlerin iştirakler bölümünden de sunumlar yaptık. Öz kaynaklarını büyütmüş. Borçluluğu yok. Kasasında ciddi parası var. Toplam varlığını arttırmış. Duran varlık %19 artış var. Net dönem karı kümülatifte %9 artmış. FAVÖK esas faaliyet karı ve brüt kar bir önceki yıla yakın. Hisse başı karlılık yine iyi duruyor. Firma değeri FAVÖK genel ortalamanın çok altında. PEG rasyosu da üretmiştir diyerek hızlıca giriş yapalım içerisine. Burada Tera'nın 33 firma değeri FAVÖK ortalaması varken iş menkul kıymetler genel ortalamanın baya baya altında duruyor. Veri havuzuna geldiğimizde firma değeri FAVÖK ortalamasında bir grafiği var. En yüksek 5.93'leri görmüş. Şu anda 2.71 seviyelerinde. Piyasa değeri defter değeri açısından yine 5.49 en yüksek zirvesi varken şu an 2.55 seviyelerinde duruyor. Güzel iştirakleri bulunuyor. Düzenli olarak temettü bedelsiz verip kartopu çekisini yıllar önceden başlattılar. Onlar da 46'dan 51'e girişlerini arttırdılar. Öz kaynaklarını 2 sene önceden 10 milyar seviyesinden 30 milyar seviyesini %300'e yakın arttırdı. Hisse başı karlılıkta bir önceki 3.43 şu an 4.45 PEG rasyosu üretmiştir. Yıllıklandırılmış serbest nakit akışı da istikrarlı bir şekilde yukarıya devam ediyor. Güzel bir grafiği var. Yine TL bazlı bir kanalı var. 46 lira üzerinde kalıcı olmaya başladığı takdirde neler yapacak yatırımcıları bekliyor. Dolar grafiğinde de bir kanalı var yine aynı şekilde 1.64 dolar zirveleri var. Şu anda 1 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Bir de veri havuzu var. Bu günlük hacimlerin olduğu Mart ayında yine bir zirvelere ulaşmıştı. Bir önceki yıla 41 milyardan 72 milyara. Şu an Eylül'de de aynı şekilde zirvelerini tazeliyor. Nisan, Mayıs, Haziran'da bir önceki yıldan daha iyi işlem hacimleri olduğu için yine bilançosu güzel bekleniyor diyerek borçlu olmayan iş menkul kıymetler kasasına bırakan, para bırakan iş menkul kıymetler, döviz açık pozisyonda bulunmayan, firma değeri FAVÖK ortalaması genel ortalamanın altında olan PEG rasyosu üreten anlatılmadan geçmek olmaz diyorum. Asla al sat tut tavsiyesi değildir. Yatırımcılarına şimdiden güzel günlerde güzel yatırımları diyorum. Kalın sağlıcakla.